Merhaba arkadaşlar. İstediğiniz Eyes 3'ü çekeceğim şimdi. Korku oyunu 3. Başlayalım. Bugün yanımda ablam yok ama. Buraları geçelim arkadaşlar gene. Bir şey demiyor burada. Okunuyormuş arkadaşlar. Ben ilk defa oynadım çünkü. İlk defa oynadım. Oynuyorum diyebilirim. Evet. Başlayalım arkadaşlar. Bak böyle bir şey yoktu burada. Bu açılmıyor. Böyle bir şey var mıydı? Bir şey yok arkadaşlar. Burada bakın, burada bir kum torbası var. Hatırlıyorsanız burada da vardı. Bakın. Buna geldiğimiz zaman otomatikten açınca alıyormuş arkadaşlar. Yeni fark ettim. Burada bir tane bulduk. Üç tane kum torbası bulduk. Arkadaşlar. Dışarıya çıkmaya korkmaya başladım artık. Ne bileyim. Korkuyorum, nerede olduğunu bilmiyorum ya arkadaşlar. Ay, yanından geçiyor. Yanından çıkmışım ki kendimi riske attım. Çünkü asas beni yakalayacakmış. Şöyle bir şey merak ediyorum. Acaba kapıyı kapatmadan içeriye girsem canavar odaya girebilir mi? Arkadaşlar. Şimdi canavar beni görüyor ya. Kapıyı açabilir mi kafasıyla? Beni görünce. Evet, nerede olduğuna bakıyoruz şu an. Üst katta arkadaşlar. Üst katta. Burada bir tane bazen oluyor. Hem videonun orada oluyordu ama yok. Bak burada kum torbası buldum. Korkmaya başladım ya. Alt katı orta katı gidiyor arkadaşlar. Ha, benim olduğum yere yanımdan geçiyor. Arkadaşlar ben gene de gitmeyeceğim. Evet arkadaşlar.
Ne soğuk değil mi? Ha? Açtım ya. Ya bu çalmadı, bir kere çaldı Nerede burada? Öyle oluyor işte.
Evet arkadaşlar, kurtarıcısı olmadım. Yatak odasındayız şu an. Galiba. Yatağa bak çünkü. Yatak büyük. Yatak odasına benziyor arkadaşlar. Gözünden kaçırmışım gözü.
Yazdım getiremedim.
İlgi çekmesin girerse de şu odaya modaya. Çekmeceler açık ya. İlgi çekmesin arkadaşlar. Kapatalım.
Soğuk olmasın da aşırı bir soğuk.
Korkmaya başladım. Arkadaşlar ışıkları kapatıyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir de zor moddayım. Zor modda. Yanlara bakalım. Galiba zor modda değil. Arkadaşlar burası çok tehlikeli. Arkadaşlar. <laughs> Ay, korktum. Ay televizyon sesi geliyor lan. Ne oluyor arkadaşlar? Ha? Ne yapıyor lan? Arkadaşlar televizyon ne oldu? Arkadaşlar ilk defa görüyorum. Oha. Televizyon ele geçirdi lan. Oha oğlum. Televizyonu ele geçirdi ya lan. Evet arkadaşlar. Çok korkuyorum. Sesler. Parlaklık. Hassasiyet. Hepsini 100 yaparsam ne olur? Herkalı oyun kolu. Ana menü devam et. Ana menü. Ana menüye bastım arkadaşlar. Reklam geldi. Reklam bekleyin bakalım. Arkadaşlar ilk defa böyle bir şey yaptım.
Atlayalım. Dur bir dakika. Atlıyorum. Ne yaptım şu an ben? Bilmiyorum. 4 Box. Yüklendi arkadaşlar. Arkadaşlar evet sizin için giriyorum. Arkadaşlar oyun çok zora girdim yani. Oyun zor bir de. Şu televizyon var ya. Televizyonu bakladı yani. Televizyonu ele geçirdi. Ne değişik bir şey doğrusu değil mi? Siz de ilk defa görüyorsunuz ya da yatak odası yeni eklendi. Odaya girmemiş miydim hiç ben? Kum torbam sıfır. Şuradan. Hatırlıyorsanız şurada olması lazım. Hep. Burada. Belki burada da olabilir. Yok lan. Burada olması lazımdı. Arkadaşlar bu oyun biraz zor olacağı benziyor. Zor modda olduğum için olabilir mi? Arkadaşlar zor açma, ekran çok hızlı dönüyor. Şuna bakın. Buralarda bir yerlerde bir şey olabilir arkadaşlar. Buzdolabını falan açamıyoruz mu? Bak burayı açabiliyoruz. Lan testere. Dur bir tane daha. Mutfak ne değişik bir şey. Fırın mı bu? Ne bu böyle? Yanından geçiyor. Şu an. Panik yapmayın. Panik yaparsam kapıya gidersem arkadaşlar cesur diye gösterecek diye yani ölebilirsin. Sakin ol.
Kay.
Evet arkadaşlar.
Kay.
Evet. Kay.
Ne yapıyorum? Şurada otur da ben de bakacağım.
Şu an
Ne oldu ya?
evet arkadaşlar. Mutfakta tıkılı kaldım.
O katakta çok hızlı geliyor. Hızlı gidiyor. Telsizi bakladı oğlum şimdi de. Manyak mısın lan sen? Arkadaşlar bu hacker. Hacker bu. Devam edelim biz. Bakalım neler bulmuşuk. Evet arkadaşlar bakıyoruz. Bir tane kağıt bulmuşuk. Kutu bulmuşuk. Yara bandı şey bulmuşuk. Yani can şeyi. Kitap bulmuşuk. Bir masası bulmuşuk. O yeşil içecek bulmuşuk. Bir tane çekmece bulmuşuk. Sonra resimler bulmuşuk. Sonra ooo 3 4 4 tane ateş hala yanıyor. Hala acıyor. Böyle bir şey üç tane bundan bulmuşum bu kadar. Yani 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14 tane şey bulmuşum. Çok da tıkılı kaldım. Arkadaşlar 4 tane buldum. 4 tane buldum. 4 tane buldum. Göz var. Bir tane gözümüz oldu. Yukarı katı doğru çıkıyor. Yani en alt kattaymış. Tam kalıyor. Evet arkadaşlar. Şurada bizim doğduğumuz yer. Altından geç. Arkadaşlar biz şu an buradayız. Buraya odaya çizmişler. Nasıl bir şey? Buraya girişi bile çizmişler mutfağa doğru. Arkadaşlar böyle gidiş yolunu bile çizmemişler. Böyle gidecekti evde. Gidecekti burada böyle de gidecekti. Daha çizmemişler ki. Arkadaşlar hala yanında.
Aranızda bu oyunu oynayan varsa korkmadan giden. Yani helal olsun, zor da bir de. Helal olsun diyorum. Hadi yüklemek isteyen yüklesin. Kaç. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Aa! Oh. Yakalandık. Evet arkadaşlar, bu videonun devamını istiyorsanız, evet'in üçünü istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Onda da bütün hepsini oynayacağım yani. Zor, kolay, normal her şeyi oynayacağım arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.